Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dosya nasıl kilitlenir onu göstereceğim yani arkadaşlar. Bildiğiniz mesela resimlerde bir dosyanız var diyelim sizin. Gördüğünüz gibi böyle resimleriniz var diyelim böyle. İçinde sizin gizli özel resimleriniz var ve hiç kimsenin bunu görmesini istemiyorsunuz yani bilgisayarınız açanlar. Ve bunu nasıl önleyeceksiniz? Bugün size bunu göstereceğim. Şimdi ilk başta arkadaşlar yeni bir tane metin komutu açıyoruz. Metin belgesi. Bu her bilgisayarda vardır. Masa üstüne geldikten sonra açıyoruz arkadaşlar. Ve size aşağıdan verdiğim linkte bir tane komut olacak arkadaşlar. O linke girin ve komutu alın. Komut aynen bu arkadaşlar. Evet. Böyle biraz hem biraz kısa biraz uzun bir komut. Arkadaşlar buraya şifre yazacak diye bir yer var. Şimdi siz burayı siliyorsunuz arkadaşlar ve buraya şifrenizi yazıyorsunuz. Mesela ben örnek olsun diye 1, 2, 3, 4, 5, 6 koyuyorum. Ve arkadaşlar dosya kısmına bastıktan sonra farklı kaydet diyoruz. Ve ardından karşımıza böyle bir şey çıkacak. Bunu masa üstüne diyerek buraya mesela ne diyelim? Şifreleme nokta bat yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra mutlaka nokta bat yazın, yoksa çalışmaz yani. Ve kaydet diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada şifreleme diye geldi dosyamız. Şimdi biz bunu hemen aşağı alalım. Şimdi arkadaşlar siz bunu iki defa bastığınızda karşınıza böyle bir şifre giriniz diyor. Şimdi biz şifremizi girelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Enter'lıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada kilitli diye bir dosya geldi önümüze. Bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Bunun içinde ben önceden mesela koymuştum bunu. Benim klasörüm de gizli. Bu resimleri alıyorsunuz arkadaşlar. İçine atıyorsunuz. Ve ardından kilitli şifrelemenin üstüne gelip E'ye basıyorsunuz. Burada E ve H yazıyor arkadaşlar klasör kısmında. E'ye basıyorsunuz arkadaşlar ve E enter'lıyorsunuz. Ve şifrelemenin içine giriyor arkadaşlar. Ve onu şifreyi bilmeyen hiç kimse açamaz. Arkadaşlar size küçük bir şey daha vereyim. Mesela diyelim şifreyi koydunuz ve şifreyi unuttunuz. Ne yapacaksınız? İçinde çok özel resimleriniz var. Burada resimler yazdığımı çıkmaz arkadaşlar, bakın. Sadece böyle şeyler çıkar. Sizin koyduğunuz şey çıkmaz. Buna sağ tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve burada düzenle var. Düzenleye bastıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bunun komut sistemi ortaya çıkıyor. Bu komut sisteminde gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 yapmıştık. Şimdi biz bunu ne yapalım mesela? Mehmet yaptım. Kendi adımı koyayım mesela. Koydum. Çarpıya basıp kaydet diyoruz ve ardından tekrar şifrelemeye bastığımızda tekrar şifre isteyecektir. Ben buraya Mehmet yazıyorum. Enter'lıyorum. Ve geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşınıza arkadaşlar bu şekilde de şifresini unutursanız eğer şifreyi değiştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bunun gibi daha fazla video istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.